Evladım, senin de görmeni, bilmeni, tecrübe etmeni isterim ki muazzam haşmetiyle Surre alayının tüm mesuliyeti padişahın omuzlarındadır.
Hünkârım, evvelki sene alayın haşmetinden hem ürktüm hem de huzurluydum.
Bu seneki huzur da, haşmet de gizli olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hazırlıklar ne durumda Şeyhülislam Efendi?
Hazırdır hünkârım. Kabe'nin örtüsüne gül suyu dökülecek.
Gül alırlar, gül satarlar. Gülden terazi tutarlar. Gülü gülle tartarlar. Çarşı pazar güldür gül diye boşa dememişler.
Hünkârım, Mescid-i Nebevi'nin şamdanları hazırdır.
Maşallah.
Sürrenin keseleri de.
Hamdolsun. Kabe'nin kisvesi. İlk Hazreti İsmail aleyhisselam örtmüş. Peygamber Efendimiz Kabe'yi fethettiği vakit sallallahu aleyhi ve sellem bu güzel adetin devam etmesini emir buyurmuşlar. Peygamber Efendimiz bize üç güzel hediye bıraktı. Kur'an'ı, sünneti ve ehli beytini. Biz bu üç güzel hediyeyi korumak, bu hediyelere karşılık olarak da kalbimizi imanla doldurmakla mükellefiz.
Hünkârım, ben nasıl bir hediye gönderebilirim?
Resulullah'a verebileceğin en güzel hediye, kalbini imanla parlatmak olacak. Bolca salavat getirip onun sünnetine teslim olmaktır. Osmanlı'nın gönderdiği bütün maddi hediyeler, Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın hediyesine denk değildir.
Neydi Hazreti Bilal'in hediyesi?
Kara kıtanın güzel gözlü çocuğu. Bir peygamber aşığıydı. İlk ezanı okuyandı. İlk tevhide çağırandı. Peygamber Efendimiz öldükten sonra sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal bir daha ezan okuyamadı. Medine'de duramadı. Şam taraflarına gitti. Yıllar sonra Hazreti Ömer Şam'a geldi. Kudüs'ü fethe hazırlanıyordu. Beraber Kudüs'e girdiler. Peygamber Efendimiz öldükten sonra Hazreti Bilal ilk defa Kudüs'te ezan okudu.
Bir gece rüyasında Peygamber Efendimizin sesini duydu. Bu kadar ayrılık yetmedi mi ya Bilal? Bilal duramazdı. Kendini yollara vurdu. Mescid-i Nebeviye'ye vardığında artık baygındı. Gözlerini açtığı vakit karşısında Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan efendilerimizi gördü. Senden bir şey istesek yapar mısın? Dediler. Bilal kölenizdir dedi. O vakit ezan oku dediler. Bilal yıllar sonra Medine'de ilk defa ezan okudu. İnsanlar sanki Peygamber Efendimiz yaşıyormuşçasına camiye koştular. Medine'nin sokakları Bilal'in sesiyle çınladı. O efendisine hediyesini vermişti. Güzel Kur'an okumak mühimdir. Buna vesile olana ne mutlu. Allah ondan razı olsun. Gel İsa Efendi.
Beni emretmişsiniz hünkârım.
Sen hacca gitmek isterdin, öyle değil mi? Yüzünü o topraklara sürmek isterdin.
Her gece rüyamdadır hünkârım.
O halde seni daha fazla bekletmeyelim. Surre alayı yola çıkacak. Surre emini sensin. Vazife senindir.
Aman hünkârım, ben o vazifeye layık mıyım ki?
Layıksın. Gönlünle, imanınla, kalbinle bu vazifeye layıksın. Paşa şaşırırsın.
Size şaşarım hünkâr. Onca talepkar varken siz bu mesele için en layık olanını buldunuz.
Bu görev taleple değil, hak edene verilir. Evlatların sana bu işin sırrını anlatacaklar. Senin başında olduğun gerçek sürre alayını kimse bilmeyecek. Hac vazifesine gider gibi bir gemiye binip gideceksiniz. İhaneti ortaya çıkaracak sahte sürre alayı Mutat Beşiktaş iskelesinden Üsküdar'a geçecek. Orada konaklayacak. Ne olacaksa o gece olacak. Dualarında bize yer verir misin İsa Efendi?
Kalbimde ve duamdasınız hünkârım.
Eyvallah. Allah yolunu açık etsin.